Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Levent Seymen odasında mı?
Otelde değil efendim şu anda. Bir notunuz var mıydı?
Hayır yok. Bekleyeceğim.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşten mi geliyorsun?
Evet.
Diplomaların nereye götürdü seni? Gerçekten nerede çalıştığını çok merak ettim.
Buraya bunu öğrenmeye mi geldin?
Birlikte yukarı çıkalım mı Levent? Seninle konuşmak istediğim çok şey var.
Hala konuşacak bir şeyler var mı?
Evet, bence var.
Peki. Gel buradan. Dinliyorum.
Bir gün bana böyle davranacağın aklımın ucundan bile geçmezdi.
Sanem. Lütfen beni iyi dinle, olur mu? Ben seni üzmek istemiyorum. Bunu gerçekten istemiyorum. Ama istemediğim bir şeyin içinde de olamam. Ben böyleyim. Böyle bir şeye zorlandığımda da yanımdaki kim olursa olsun mutsuz oluyor işte, görüyorsun.
Ben seni hiçbir şeye zorlamıyorum ki Levent. Sadece anlamaya çalışıyorum. Bizi bitiren neydi? Ben değil miydim? Benim seçimlerim, benim hayatım değil miydi? Şimdi benim hayatım kendi elimde. Ve ben buradayım.
Ama ben burada değilim.
Biri var. Hayatında biri var.
Evet var. Ama hayatımda değil.
Bu söylediğine inanmıyorsun değil mi? Senin hayatında olmasını istediğin herkes hayatındadır.
Bana inan. Hayatımda biri var. Ama istediğim şekilde değil. Belki de hiç olmayacak.
Yani sen hiç olmayacak biri için hayatını değiştirdin.
Buna inanmamı mı bekliyorsun?
Bu büyük bir yalan. Bu söylediklerine kendin inanıyor musun? O her kimse, dilerim bana yaşattığın bütün umutsuzluğu, bütün acıyı, hayal kırıklığını, hepsini sana yaşatır Levent.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.